Herkese merhaba. Bugün 13 Şubat 2024 Salı günü. Bugün yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Yine hatırlatmamızı yaparım. Buradaki bilgiler kesinlikle alsat tut amaçlı değildir. Tamamen bilgilendirici, eğitici bilgilerdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi de değildir. Evet arkadaşlar, son dönemde en çok konuşulan şeylerden biri enflasyon muhasebesi. Bununla ilgili çok detaylı bir video daha önce çekmiştik. Orada genel bir değerlendirmede bulunmuştuk. Yani enflasyon muhasebesi nedir diye. Bu videomuzda ise enflasyon muhasebesinin şirketler olan etkisini değerlendireceğiz. Misal geçen haftada gördük, çok değişik beklenmedik bilançolar gelebiliyor enflasyon muhasebesinin etkisiyle. Bu videomuzda işte hangi şirketleri nasıl etkiler örnekler üzerinde ve bir liste halinde sizlere sunacağız. Enflasyon muhasebesinin Nuh Çimento üzerinde negatif bir etkisi vardı. Neden? Çünkü Nuh Çimento elinde stok bulundurup daha sonra bu stoklara enflasyonun artışıyla gelen zamlarla daha karlı bilançolar geçirmişti geçtiğimiz dönemlerde. Ama son bilançosunda ürettiği çimentoyu diyelim ki 10 liraya üretti. Elinde bir ay, 2 ay stok bulundurabiliyor. Ara ara bakımlar oluyor vesaire veya stok yapmak istiyor. Nakdini değerlendirmek istiyor. Misal diyelim ki Haziran ayında stoğunu yaptı. 3 ay sonra 10 liraya mal ettiği ürün enflasyonla beraber diyelim ki 16'ya satıyor. Yani 3 ayda %60'lık bir diyelim ki zam geldiğini düşünelim. Ama 3 ayda diyelim ki enflasyon %15 arttı. Yani Haziran'da misal Eylül-Ekim aylarında %15'ten fazla arttı enflasyon. İşte bu %15'ten fazla gelen enflasyonu o 16'ya sattığı çimentodan düşüyor. Yani 10 liraya mal ettiğini bu sefer 13,5-14 gösterebiliyor. İşte bundan dolayı da gördüğünüz gibi Nuh Çimento bilançosunda karlar düşmüştü. Evet, şimdi bu videomuzda sizlere enflasyon muhasebesi hangi şirketleri nasıl etkileyecek bunlar üzerinde duracağız. Ayrıca enflasyon muhasebesinde elinde stok tutma ve duran varlıkların değerlenmesi en önemli faktör bunlar. Elinde stok tutmayı anlattık yani Nuh Çimento örneğinde. Elinde stoğu çok fazla tutanlar enflasyon muhasebesinden negatif etkilenecek. Stoğunu hızlı bir şekilde eriten, hatta stok tutmayan şirketler var. Bunlar ise bu enflasyon muhasebesinde minimum etkilenecek. Sebebini de Nuh Çimento üzerinde açıkladık. Bir de duran varlıklarla ilgili enflasyon muhasebesinin etkisi var. Diyelim ki uzun yıllardan beri herhangi bir duran varlıklarda bir değerleme yapmayan şirketler şimdi mecburen yapacaklar. Bunu da kar olarak bazı şirketler yansıtıyor. Mesela Nuh Çimento açıkladığı bilançoda o da bir değerleme yapmış. Öz varlıkları artmış. Piyasa defter değeri düşmüştü misal ama bunu kara yansıtmadığı için sadece öz kaynak üzerinde belirttiği için karında bir önceki çeyreğe göre büyük düşüş var. Yani beklenen kara göre o beklenti karşılanmamıştı diyelim. İşte böyle bir liste hazırladık. Yani hangisinin stoğu daha fazla, hangisinin elinde stok hızı yavaş veya hangileri stoklarını hızlı bir şekilde eritiyor, hangileri stok tutuyor, hangileri tutmuyor. Mesela gıda hisseleri ne yapıyor? Sezonunda. Her gıdanın belirli bir sezonu var. Diyelim ki yaz aylarında veya sonbahar aylarında domates salçası üreticileri diyelim. Stoğunu yapıyor. Bunu bir yıl boyunca satıyor. Stoğunu satarken de o sonbahar aylarındaki maliyeti yazıyor. Ama 9 ay sonra o maliyet üzerinden çok yüksek karlar elde edebiliyorlar. Ama artık bu enflasyon rakamlarını o stoktaki ürünün maliyetine ekleyecekler. Evet, şimdi bu stoklarla ilgili bir listemiz var. Bunlara bir göz atalım.
İlk başta elindeki stokları en fazla tutan, en uzun tutan şirketler. Bunların listesi var. Bunlar enflasyon muhasebesinde negatif etkilenebilecek şirketlerin başında geliyor. İlk 10 arasında en sondan başlayıp en fazla etkilenene doğru gideceğiz. 10. sırada Suwen Tekstil var. Diğeri Ekos Teknoloji. 8. sırada SDT Uzay ve Savunma şirketi var. 7. sırada Turex Turunç Madencilik. 6. sırada Tatgıda. 5. sırada Eskar Filo Kiralama. 4. sırada Deva Holding. 3. sırada Vakko Tekstil. 2. sırada Hektaş. 1. sırada Tarkim Bitki Koruma. Bunların stok devir hızları çok düşük. Yani ellerinde çok fazla stok bulundurup uzun sürede stoklarını eritiyorlar. Mesela burada öne çıkanlar gıda, ilaç, misal Hektaş gibi gübre şirketleri var. Ayrıca tekstilciler var. Bunun dışında Tatgıda, gıda sektöründen bahsetmiştik. Ayrıca filo kiralama var. Bunun da üzerinde duralım. Eskar filo kiralama bu elindeki misal ikinci el satışından da büyük gelir elde ediyor. Misal ikinci el otoları geçtiğimiz senelerde ne yapıyordu? Galericiler topluyorlardı. Daha sonra her artışını o aldıkları maliyete göre hesaplayıp yüksek karlar yazabiliyordu. Şimdi diyelim ki bir aracı aldı 2 milyona, araç 3 milyona çıktı 5 ayda. Enflasyon da %50 arttıysa oradaki o %100'lük karlar %50'ye düşecek. Bunun gibi düşünelim. Evet, bu listede yer alan, ilk 10 sırada yer alan şirketler bu şekildeydi. Şimdi diğer listemize geçelim. Evet, bu listede ise stoklarını elinde tutma süresi en kısa olan şirketler enflasyon muhasebesinden pozitif etkilenmesi beklenir. Şimdi burada pozitif derken şunu da belirtelim. Bunlar artı bir kar yazmayacak. Sadece elindeki stoğu misal 10 lira ürettiyse o an için kaç liraysa 12 lira diyelim. Bunu hemen 12 liraya satacak. 10 lira üretip 12 liraya satacak. Ama bunu 3-5 ay elinde beklettiği zaman özellikle de elindeki ürüne zam gelmiyorsa o enflasyon muhasebesini doğal olarak bunu 10 liranın üzerine koyacaklar. İşte diyelim ki şu an için 12 liraya sattı. 3 ay sonra da 12 liraya satıyorsa şirket bir kar elde edemeyecek. Ama hızlı bir şekilde elinden çıkarttığı için en azından o enflasyonun stoklar üzerine gelecek maliyetinden kurtulmuş olacak. Yani bu veya en az enflasyonun maliyetini en az etkileyen şirketler diyelim. Yani enflasyonu maliyetlerine en az ekleyecek şirketler diyelim. Çünkü stoğunu hızlı bir şekilde eritiyor. Evet, bunlardan 10. sıradan başlayalım. Natural Gaz var 10. sırada. 9. sırada Turkcell. 8. sırada Margun Enerji. 7. sırada Borlease Otomotiv. 6. sırada Enerya Enerji. 5. sırada Ahlatçı Doğalgaz. 4. sırada Aydem Yenilenebilir Enerji. 3. sırada Reysaş Taşımacılık. 2. sırada Galata Wind. 1. sırada Başkent Doğalgaz. Görüldüğü gibi enerji şirketleri burada listede en çok yer alan sektör olarak gözümüze çarpıyor. Neden? Çünkü misal Galata Wind özelinde diyelim elektriği üretiyor. Ürettiği anda zaten hemen satışını yapıyor. İşte Başkent Doğalgaz. Doğalgazı zaten aldığı gibi hemen hanelere veya iş yerlerine pompalıyor. Pompaladığı anda da zaten değerini yazıyor. Yani çok fazla ellerinde stok tutmuyorlar. Görüldüğü gibi birçok enerji şirketi var. Burada Turkcell de var. Turkcell de zaten müşterileriyle hemen sözleşmesini yapıp ne yapıyor? Hemen zam oranını koyuyor. Yine Turkcell de hızlı bir şekilde stok devri yapabiliyor. Yani stoklarını diyelim hızlı bir şekilde eritebiliyor.
Tabii Turkcell'in farklı alanları da var. Onu da belirtelim. Bunun dışında Aydem de yine aynı şekilde farklı olarak Reysaş taşımacılık var. Reysaş taşımacılık da misal diyelim ki yükünü alıyor. Yükünü boşalttığı anda hemen parası hesabına yatıyor. Tabii çalışma sistemlerini belki önden peşin de alıyorlardır. Onun için herhangi bekletme süresi yok. Yani ülkenin bir ucundan bir ucuna en fazla bir haftada gittiğini düşünelim. Bir haftalık enflasyonda çok fazla etkilemez. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda enflasyon muhasebesini detaylı bir şekilde hisseler üzerinden stok devir hızlarına göre değerlendirdik. Önümüzdeki günlerde öz kaynaklarına göre de yine şirketleri liste halinde sunacağız. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.